Benim kum havuzum. Merhaba. Küçük kamyonumu hiçbir yerde bulamıyorum. Burada yok. Burada da yok. Merhaba ekskavatör. Kamyonumu bulmama yardım eder misin? Burada da yok. Hadi burayı kazmayı deneyelim. <gasps> Ekskavatör, burada bir şey mi buldun? Hadi kazıp ne olduğuna bakalım. İşte benim küçük kamyonum. Yaşasın. Küçük kamyonumu bulduk. Çok teşekkür ederim ekskavatör. Bana yardımcı olduğun için sana ikramda bulunmak istiyorum ekskavatör. Bende pasta dilimi şeklinde bir kalıp var. Hem de pembe renkli. Bir tane de çaydanlığım var. Ekskavatör için bir tabak. Küçük kamyonum için bir tabak. Ekskavatör için bir bardak. Küçük kamyonum için bir bardak. Kırmızı küreğin ve pembe pasta dilimi kalıbının yardımıyla dostlarıma pasta yapacağım. Şimdi pastam için biraz kumu düzelteceğim. İşte böyle.
Çok lezzetli gözüküyor. Bir dilim pasta bize yetmez. O yüzden pastanın tamamını yapmalıyım. İşte bu da pastanın son dilimi.
Yeah!
Ve pastamız hazır. Tabaklarınızı alın bakalım. Kırmızı kürek yardımıyla dostlarıma pastalarını vereceğim. İşte bu senin payın, ekskavatör. Afiyet olsun. İşte bu da senin payın kamyon. Herkese afiyet olsun. Bir saniye durun. Pastayı süslemeyi unuttum. Bu elek yardımıyla kumu eleyeceğim. Ve pastayı süslemek için güzel süsler bulacağım. Ha, sanırım bir şey buldum. Renkli taşlar ve deniz kabukları. Siz pastalarınızı yerken ben de size kumdan çay demleyeceğim. Bardaklarınıza çay katayım.
Artık yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. <laughs> Sen de oyuncaklarına kumdan tatlılar ve çay yapıp ikramda bulunuyor musun? Ben onlara hep ikramda bulunurum. Güle güle.